Arkadaş bak, bir R M vardır, bir de R M tayfa vardır. R M'ler gelirler, video izlerler rehber matematikten, selametle giderler. Ama rehber matematikteki o R M tayfa vardır ya, candır onlar işte. Gelirler önce kanala abone olurlar, videoyu izlerler, beğenirler. Üstüne gerekirse bir de yorum bırakırlar. Hayır bunu neden mi anlatıyorsun dersen, şöyle bir gireyim dedim, istatistiklere bakayım dedim bizim YouTube'la ilgili. Abone olmayan kullanıcıların sayısı yüzde elli beş. Şaka maka değil ya, ciddi yüzde elli beş. Ya dedim kanala abone olmayı unuttular ya da benim bilmediğim bir mevzu var ortada. Durdum hemen dedim ki Lemur'u arayayım. iki milyon abonesi var. Kesin bilir. Mendebur Lemur'u aradım. Dedim ki ya bunlar dedim abone olmamışlar. Ne yapacağız dedim. Dedi ki sen videolarda söylüyor musun kanala abone olun, videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın diye. Hayır dedim. Söyle dedi. O zaman söyleyelim. Ey güzel arkadaşım, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki ya yeni gelecek videolardan nasıl haberdar olacaksın? Şak diye açtığımız canlı yayınlardan nasıl haberdar olacaksın? Üstüne yetmez. Vereceğim ödevleri nasıl yapacaksın değil mi? Hadi ödev verelim. <laughs> Türevde on dördüncü dersindeyiz güzellikler. Evet, neredeyiz peki? Neredeyiz? yirmi dokuzuncu föye geldik be güzel arkadaşım. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde türev, türev kullanımını yapacağız. Aslında burası biraz taktiksel bir şey. Aslında müfredatta yok. Yani böyle arka sokaktan dolanmak gibi bir şey. Eski müfredatta vardı, yeni müfredatta yok. Taktik olacak biraz. Çok canlar sevmiyor böyle şeyi ama sen yirmi dokuzuncu bölümü ödev olarak yapabilmen için benim sana onu anlatmam lazım. Bu kaçak kuçak yollara da pek başvurmayın yine de. Ö S Y M biliyor buraları, sormaz. Kolay kolay sormaz. Ha sorarsa ne olacak hocam dersen, bir dakika alarmı çaldı <laughs> telefonum bu arada. Sorarsa şimdi anlatacağım, sen de yapacaksın. Anlaştık mı? Peki hangi sorularda kullanacağım hocam ben bu türevle ilgili şeyi? Limitte kullanacağız. Hocam hayırdır konu türev. Bak türevdeki bu bilgiyi alacağız limitte, bizim bir tane belirsizliğimiz vardı ya, sıfır bölü sıfır belirsizliği. Orada kullanabiliyorsun. Şıkır şıkır çözülüyor soru. Hani böyle biz sıfır bölü sıfırdan nasıl kurtuluyorduk? Hocam çarpanlarını ayırıyorduk. Çat çat. Hani o sıfıra sıfıra sebep olandan kurtul. İşte burada türev alıp kurtulacağız. Çok enteresan. Göstereyim. Gel. Göster. Ay yanlışlıkla sayfayı değiştirdim. Diyelim ki sen sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaştın ya. Yapman gereken şu. Yukarıyı ayrı türev alıyorsun kendi içinde. Aşağıyı ayrı türev alıyorsun. Nasıl yani hocam? Bölmenin türevi mi? Hayır. Yukarıyı tek başına, aşağıyı tek başına kendi arasında türevliyorsun. Türevledikten sonra gidiyorsun limit alıyorsun, soru çıkıyor. Hocam ben limiti alamıyorum, hala belirsizlik durumu var dersen bir daha türev alıyorsun. İşte bu yaptığın işlemlerine birden hepsine verilen isim, ister L'Hopital diye oku, ister l ohspital diye oku. Canın nasıl isterse öyle oku. Ne de olsa müfredatta yok. Olmayınca istediğin gibi okuyabilirsin. Ha, gerçeği L'Hopital diyorlar sanki. Lopital kuralı diyorlar. Biz L'Hopital kuralını illa kullanmak istiyorum hocam dersen ki yorumlarda görüyordum. Hocam lütfen anlatın, lütfen anlatın, çok kısa bir yolu var diyenler kullanabilirsin. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde ama.
Kuralıyla belirsizlik giderilmezse kuralı belirsizlik giderilene kadar arka arkaya da kullanabilirsin. Nasıl kullanacağız hocam? Gel böyle temel örneklerle başlayalım. Hocam türev dersi limit sorusu. Bak türevle çözeceğiz. Ama limitle nasıl çözüyorduk? Şunu bir hatırlatayım ben sana onu. Bir hatırlatayım istersen. Burası dört olacak yalnız. Yoksa bakayım. Yok yok dört olmayacak. dokuz doğruymuş. Tamam. Önce limitle çözmeye çalışalım. Ne yapıyorduk ilk başta? Hemen x eşittir üçü yerine yazıyorduk. Yukarısı sıfır. yirmi yediden yirmi yedi çıktı sıfır. Hocam sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Ben bu soruda şunu yapıyordum hocam diyorsun. Diyorsun ki belirsizliğe sebep olan şeyden çarpanlara ayırma yardımıyla kurtulurum. Yukarısı x eksi üç çarpı x artı üçün çarpanlarına ayrılmış hali. Aşağıda x eksi üç çarpı x kare artı üç x artı dokuz var güzel arkadaşım. Diyorum ki bu bunu götürür. Böylelikle kurtulmuş olurum belirsizliğe sebep olandan. üç yazdım altı oldu. üç yazdım dokuz. üç yazdım dokuz. üç yazdım dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi. Ne kaldı bize? altı bölü yirmi yedi. Ufak bir sadeleştirme. üçe böldüm iki. üçe böldüm. üç kere dokuz yirmi yedi olduğu için iki bölü dokuz. Bulduk hocam. Bu ama bunun biraz daha kısası var. Bak bugüne kadar anlatmadım sana. Aslında müfredatta olmadığı için anlatmadım. Hay Allah'ım. Şimdi de bataryası bitiyor. Dur geliyorum hemen. Şeyin bataryası bitiyor. Dur geldim. Dur gitme bir yere. Dur. Hay Allah ben onu nasıl unuttum. Da dur kapanma. Kapanma dur geliyorum. Hocam çok hengameli ders oldu. Vallahi böyle şey oldu ders ya. Doğal bir ders oldu. Bir dakika dur azıcık kay bakayım. Dur dur dur. Geliyor. Getirdim. Görebiliyor musun hala beni? Ay morardık. Ay morardık, ay kızardık. Arkadaşlar burada ses gelmediği için üstüne kendi montaj yapıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ses gelecek. Diyorduk. Ha gel diyorduk. Bir de türevden çözelim bu soruyu. Şimdi açtım baktım. Aa yazamıyor. Heh yazdım. Şimdi türevden çözeceğim. Nasıl çözeceğim hocam? Yukarıya ayrı türev alacağım. Aşağıya ayrı türev alacağım. Limitimi aynen yazıyorum. Diyorum ki limit x giderken üçe yukarıyı türev al bakayım bana. Hocam türevi iki x artık kafadan alıyorsun. Aşağıdan aldın ne geldi? üç x kare geldi. Ne var hocam? Sadeleştirme var. Cırt sana cırt sana. Gitti mi gitti. Şimdi limit almaya devam ediyorsun. Diyor ki limit sana. X yerine üç yaz. X yerine yukarıda yazacak bir şey yok. iki. X yerine üç yazdım dokuz. iki bölü dokuz. Hocam var ya alacağınız olsun dediğini duyar gibiyim. Hocam niye böyle anlatmadın? Çok kolay. Ya anlatırdım ama bu işin kaçak yolu. Ben istedim ki biraz kan göz yaşı ter olsun. Biraz pati çek istedim ama en nihayetinde o kısa yolu öğrettim. Soruyu tek başına bence Ö S Y M sormaz. Çünkü Lopital kuralı müfredatta yok. Olmayan şeyi niye sorsun? O yüzden böyle direkt kuralın kullanılabileceği soru tipi beklemiyorum. Kullanılmayacağı soru tipi elbet gelebilir. Ama oldu geldi, o zaman kısa yoldan çözebilirsin. Misal bak bu soruyu karşına koyduğumda uzun yoldan artık tamam. Nasıl yapıldığını zaten limitte anlattım. Önce bakmam gereken ne hocam? Önce bak bu bir belirsizlik mi? Yerine yaz önce. Direkt o kuralı da kullanamazsın. Patlatırlar adamı ya.
Yaz bakayım ikiyi yerine. dört. dört kere iki sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Geldim buraya. sekizin küpü, ikinin küpü sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. He, hocam bu bir kural sorusu. Peki L'Hopital yapalım mı? L'Hopital. <laughs> L'Hospital ya daha nasıl dersen işte ya. Onun da öyle enteresan bir ismi var ki. Şimdi uyguluyorum kuralı. Diyorum ki yukarının tek başı, bak yukarının tek başına bölmenin falan türevini almıyorsun. Yukarının tek başına türevini aldım dört x. Aşağının tek başına türevini aldım üç x kare. Var mı giden kalan sağlar? Var hocam. Bunlar gitti götürdü birbirini. Artık sayıyı yerine yazman yeterli. dört çarpı üç çarpı iki. iki nereden geldi? Limit x ikiye gittiği için. Belirsizlik olmadığı için ne yaparsın? Direkt yerine yazarsın. Cevapta dersin ki iki bölü üçtür. Vurdum cevabı iki bölü üçe. Gönder hocam gelsin sıradaki soru. Köklü sayılarda hatırlarsan daha zordu çarpanları ayırmak. Aslında burada çok da zor değil ya. Ya arkadaş harbiden bak öbür yol da çok kolay. Öyle çok zor bir yol değil o çarpanları ayırma. Ya türev daha kolay diyorsun ama bak şimdi sen kendin karar ver. Bu soruda ikisini de yapayım ben sana, tamam mı? Madem böyle karşılıklı doğal bir ders yapıyoruz. Yok batarya bitti, yok yan yattı, yok çamura battı. Madem öyle gel ben hepsini göstereyim sana. X eksi iki. Devam ettim. Tamam mı? X kare artı iki x artı dördümü yazdım, kapattım. Dedim ki bu da iki kare farkı olarak düşünülebilir. Nasıl? Kök x eksi kök iki çarpı kök x artı kök iki. Yuk- yukarıya ayırdık. Aşağıya da eksi parantezini aldım. Kök x eksi kök iki olarak yazdım. Baktım şöyle bir cırt sana cırt sana. Bunlar gitti misler gibi. Dedim ki x yerine sadece iki yazsak bu soru çıkar o zaman. Çıkar elbet. X yerine sadece iki yazıyorum. Şimdi bak bur- şurada iki yazdım, ne geldi arkadaşım? iki, iki, iki kök iki geldi. Doğru mudur? iki tane var aynısından. Burada x yerine iki yazdım. Bir de üstüne yazalım mı? Şurası dört oldu. iki yazdım dört oldu. Şurada da dört var. üç kere dört on iki. Şurası on iki geldi. Aşağıda ne geliyor hocam? Aşağıda eksi bir geliyor. Bir şey gelmiyor. O zaman cevap ne? Eksi yirmi dört kök iki. Bu uzun diye tabir ettiğimiz ama bizim bildiğimiz mantığıyla ispatıyla bildiğimiz yöntem. ÖSYM'nin bizim böyle çözmemizi istemediği L'Hopital kuralıyla çözsek nasıl olurdu? Eşittir dedim. Belirsizliği tespit ettik tabii ki önce. Dedim ki yukarının kendi başına türevini alırım. Çok kolay hocam. Nedir? üç x kare. Bingo, doğru. Sabit sayının türevi yoktur. Bunun da hızlı yoldan türevinin alınışını ben sana anlattım diye hatırlıyorum değil mi? Anlattım. iki bölü kök x. Devam efendim. X yerine kaç yazacağız? iki yazacağız. üç çarpı dört eksi bir bölü iki kök iki. Bu da kabul mü? Kabul. üç kere dört on iki yaptı. Yukarıda bunu ters çevirip yazdık tabii ki. Ters çevirip yazınca ne oldu? Eksi iki kök iki yaptı. Çarptık ne yaptı? Eksi yirmi dört kök iki yaptı. Ha paşa gönlü. Nereden isterse oradan çöz. Biz buradan istedik. Kabul müyüz efendim? Devam efendim.
Gel bakalım. Limitinin değeri nedir diyor. Bakıyorum soruya. Ya abi bu soru nasıl çözülür? Allah. Abi bugün ne oluyor ya? Her şey hata veriyor. Şimdi program hata verdi. Tamam ya tamam R M. Tamam sen R M ol. Tamam abone olma ya. Tamam abone olma. Sen öyle izliyorsun demek ki. Ya bir abone ol dedik diye başımıza gelmeyen kalmadı arkadaş. Yok biz YouTuber olamayacağız ya. Biz YouTuber öğretmen olamayacağız ya. Lemur ah Lemur. Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Hep senin yüzünden başımıza geldi. Dur. Bak görüyorsun ortalık karıştı. Şimdi geldi galiba ama yazdığım her şey gitti ya. Neyse hangi soruda kaldık? Burada kaldık. Arkadaş ya olmadık şey kalmadı ya. Hadi bakayım hazır mısın? Geliyor sorumuz. Gönderiyorum. Hadi. Şimdi limit x giderken ikiye açtım şunu şöyle uzattım. Dedim ki arkadaş önce yerine yazsaydık. Bak atladım ben de gidiyordu soru. Yerine yazdım sekiz. sekiz eksi sekiz. Tamam ya yukarısı sıfır geliyor. Bir an gelmiyor mu dedim. on altı. Yaparım arada öyle şey kıllıklar yaparım. on sekizden on sekiz çıktı. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Süper. O zaman ne yapacağım? Türev alacağım hocam. Uzatmayalım. Çarpanları ayırma falan burada. Zaten çok zor. Aldım türevi. üç x kare eksi bir. Aldım bir daha burada türev. dört x küp eksi dokuz. Ne yapacağız hocam? Sadece yerine yazacağız. Soru bitecek. Yerine yazalım bakalım. ikiyi yerine yazıyorum. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. biri gitti. on bir kaldı. Şuradan ikinin kübü ne yapar? sekiz. dört kere sekiz ne yapar? otuz iki. dokuzu gitti ne yapar hocam? yirmi üç mü yapıyor gençler? O da yirmi üç. Yalnız onu da siyah kalemle yazalım. Allah ne güzel sayılar geldi. on bir bölü yirmi üç. Çok da güzel. yirmi üç benim en sevdiğim asal sayı. O yüzden güzel. Yoksa hani bir esprisi yok. O ayrı mevzu. Geçelim mi efendim? Devam edelim mi? Bir problem yok. Tabii ki hep böyle klasik sorular çözmeyeceğiz. Biraz formatı değiştirmeye ne dersin? Hani farklı tipte sorular vardı hatırla. Biz bunu normal limit sorusu hatta için içine türev karışmış dedik ki ya limitle mi çözeceğim türevle mi, işte bu L'Hopital sorusudur. Bu direkt bağırıyor. Beni diyor L'Hopital'le çöz. Çözelim efendim. Limit x giderken ikiye. Dedim ki bir yerine yazayım. Yazdım. Yukarıdan f iki eksi f'nin türevinde iki. Aşağıdan f iki eksi on iki. O zaman dedim ki bir kontrol edeyim f iki kaça eşit? Kübünü aldım sekiz, dört ekledim, cevap kaç? on iki. Dedim ki bir de türevini alayım geleyim. F'nin türevinde ikinin cevabını bulayım. Ama önce f'nin türevi gerekiyor değil mi bize? F'nin türevinde x. üç x karedir. ikiyi yerine yazdık dört. dört kere üç ne yaptı? on iki. Ha, dedim on ikiden on iki çıktı sıfır. Burası da on iki. on ikiden on iki çıktı sıfır. Efendim bitmiştir burası. Süpersin. Şimdi ne yapacağız? Dedim ki bu bir belirsizlik. Biz bunu çözsek çözsek L'Hopital'le çözeriz. Gel bir L'Hopital'le çözelim. X giderken ikiye yazdım buraya. Fx eksi f'nin türevinde x bölü fx eksi on iki. Yalnız L'Hopital'i uygulamadım dikkat ettiysen. Şimdi uygulayacağım. Limit x giderken ikiye göstermek istiyorum. Bak şimdi. Ayrı ayrı türevlerini alıyoruz. Bu adam ya. Bak bunun türevini aldım. F'nin türevinde x yaptı. Yandakinin türevini aldım. Çok kritik. F'nin ikinci türevinde x yaptı. Birinci türevi biliyorsun. İkinci türevi de biliyorsun. Anlattık bunları.
Buradan ne geldi? F'nin türevinde x geldi. Eksi on iki sabit sayı türevi yoktur, gitti. Artık tek yapmam gereken yerine yazmak. F'nin türevinde x yerine kaç yazacağız? iki yazacağız. Bak unutma sakın nasıl yaptığımı. İkinci türevinde de x yerine iki yazdık. Aşağıda f'nin türevinde de iki yazdık. Şimdi ne istiyorsun sen benden? F'nin türevinde iki. Kaçtı? Yukarıda hesaplamıştık on iki. Şurası da on iki. Fakat şunu bilmiyoruz. F'nin ikinci türevi. F'nin birinci türevinde x neydi? üç x kare. Hocam f'nin ikinci türevinde x'i bulur musun dersen altı x. E, x yerine iki yazarsam iki kere altıdan cevap ne geldi? on iki geldi. Yukarıda bir on iki de buraya yazdık. on ikiden on iki çıktı sıfır. sıfır bölü on iki bana belirsizlik deme. Yanarsın. Cevap sıfır. Vurdum cevabı sıfıra. Daha var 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 daha farklı sorularım var. Bakayım güzel geliyor. Gel. Hani bu bilinmeyenli soruları hatırlıyor musun limitte? Bana doğruyu söyle ama bak şimdi limiti bitirdik beraber. Böyle bilinmeyen atıyorduk araya. Diyorduk ki paydayı yukarıya yazıyordum falan filan. E işte hatırlayan hatırladı o zaman diyeyim. Şimdi bakıyorum soruya, ben dedim bu soruyu acaba nasıl çözerim? Limit x giderken ikiye bunun normalde cevabı ne gelir? F iki eksi F iki bölü iki eksi ikiden sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir ama cevabı eksi sekiz yazmışlar. Demek ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden kurtulacağız. Çarpanlara mı ayıracağız? Elbette ki hayır. Ne yapacağız hocam? Yapmamız gereken Lopital kuralı. Limit x giderken iki, yukarının türevini alıyorum. F'nin türevinde x eksi F iki mi? Türevi sıfırdır. Sabit sayı o. F'nin türevinde iki deme bana. O F'nin türevinde iki değil, o sabit sayı o gitti. X'in türevi kaç? bir hocam. Cevap ne eşit olacak? sekize hocam. Eksi sekize. Şimdi düzenleyelim. Ya bire bölünce bir şey değişmeyecektir. F'nin türevinde x yerine kaç yazacağız? Limitte iki dediği için iki yazacağız. Cevap ne gelecek? Eksi sekiz. Olay bundan ibarettir. O zaman benim tek yapmam gereken önce bunun bir türevini bulmak. Türevini buldum. üç x kare eksi dört x artı bir de a'sı geldi. Ben ne arıyordum? Ben f'nin türevinde iki arıyordum. F'nin türevinde iki. ikiyi yerine yazdım dört. dört kere üç ne yaptı? on iki. Eksi ikiyi yerine yazdım. iki kere dört sekiz. Artı ne yaptı? A yaptı. Hatta ben onu komple buraya alacağım. Bak şimdi işlemi yapmayacağım ki daha güzel bir şey gördüm. Burada bunu yazdım. Karşıya eksi sekizini yazdım. Cırt dedim cırt dedim. Bunlar gitsin dedim. Geriye sadece A kalır. O da nedir biliyor musun? Eksi on ikidir. İster türevden ister limitten. Paşa gönlüm bilir. Ben anlatayım. Hangisi senin kolayına gelirse. Bu geldi değil mi biraz? Ama ya üf, ama hep böyle yapıyorsunuz yani. Müfredatta yok. Öyle olunca da benim anlatasım gelmiyor ya. Milli Eğitimde bunu niye müfredattan kaldıysa değil mi? Bak ne kadar da güzel kullanıyorsun. Fx fonksiyonu veriliyor. Hocam böyle bir soru bizi hiç çözmedik. İşte o yüzden burada çözeceğim. Bu bayağı farklı bir soru. Normalde limitin tanımından gelen bir soru bu. Normal şartlarda sen h yerine sıfır yazdığını düşün bak. sıfır yazdın, bu sıfıra gitti. sıfır yazdın, sıfıra gitti. Yukarıdan ne geldi? F iki eksi F iki geldi. Eksi. üç kere sıfırdan sıfır geldi. E yukarısı sıfır, aşağı sıfır. Dedin ki bu bir belirsizlik. Ne yapalım hocam? Türev alalım.
Limit h giderken sıfıra yukarının türevini alıyorum. Dikkat et. H'ye göre türev alacağım. H'ye. İçinin türevi dörttür. dört çarpı f'nin türevinde iki artı dört h. Neden böyle yazdığımı lütfen anladım de. Oldu hocam de. İçinin türevini al. İçinin türevine eksi iki. H'ye göre türev alıyorsun. Eksi vardı. Bir de eksi iki geldi. İçinin türevi, bir de kendinin türevini yazıyorduk hatırla. Onu da şöyle yazayım güzelce. Yazdık hocam. Buradan ne geldi hocam? üç h geldi. Hayır hayır, türevini aldın. Sadece üç geldi. Efsane gidiyorsun. Efsane. Bak şimdi limit nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor hocam. Burası sıfırlanır. Burası sıfırlanır. Kalanları bana bir yazar mısın? Artık limit gitti bak. Limitte x h yerine sıfır yazdım çünkü. dört çarpı f'nin türevinde iki. Devam ettim. Araya artı, eksiyle eksiyi çarptık. iki çarpı f'nin türevinde iki. Bölü kaç? üç. Artık normal bir soru oldu bu. Bana tek gereken şimdilik f'nin türevinde x. Bulayım ki girdiğim soruyu çözeyim. Şuradan iki x geldi. Buradan artı beş geldi. iki x artı beş. F'nin türevinde kaç gerekli? iki gerekli. iki çarpı iki artı beş. dört, beş tane yaptı. dokuz. Peki gel bakalım. Buradan ne gelecek? F iki dokuz geldi. dört çarpı dokuz artı iki çarpı dokuz bölü üç. Kabul müyüz? dört kere dokuz otuz altı. iki kere dokuz on sekiz. Bunu da yazdık. Bölü üçümüzü yazdık. Devam ettik. altı sekiz on dördün dördü. Oy bayağı da büyüdü sayılar. <laughs> Bir elde var bir var. üç bir daha dört bir de elde dört. elli dört bölü üç. O da nedir biliyor musun? Bak altı kere dokuz elli dört ya. Şunlar gitsin, şurada üç kalsın. üç kere altı on sekiz dedim. Vurdum misler gibi cevabı on sekize. Dedim ki sıradaki gelsin. Ödev bıraktığımız yerden güzel bir soru. Tam sınav ayarında. Ben illa Lopital kullanacağım diyen arkadaş. Lopitalsiz çıkıyor. Ben illa Lopital kullanacağım diyorsan al, bu da senin için. Lopitalle çözeceğim soruyu. Yukarıda fx eğrisine x eşittir üçte teğet olan gx doğrusu verilmiştir. Bakıyorum. Tanıdık bazı şeyler. Eğri, teğet. Türevin tanımı çaktırma, tamam mı? Anladık zaten hocam, anlatmana gerek yok. Buna göre bıdı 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 limitinin değeri nedir? Şimdi direkt bu limite odaklandım ben. Allah Allah, sanki türev tanımı gibi geldi. Teğetler, eğriler falan. Ama limit soruyor. Koydum yerine f'nin karesinde üç. Değil mi? F'nin karesinde üç eksi dört. Direkt uygulama sakın. Direkt Lopital yapma, patlatırlar bak. Lopunu alıverirler <laughs> vallahi bak. Lopunu alıverirler gidersin. F üçün karesi. Bak F üç dediğim şeyin cevabı kaç? Burada yazıyor iki. Karesini aldın kaç? dört. dört eksi dört yukarıda. G üç kaç? G üç de ikiye gidiyor. O zaman aşağıda iki eksi iki. Cevap gitti sıfır bölü sıfır. Belirsizliği gördüm gözümle. Sonra dedim ki yaparım ben bu soruyu Lopital'den. Hadi gelsin Lopital. Limit x gidiyormuş üçe. Bak bak Lopital'e bak sen, uyuma. Şimdi bunun türevini alıyorsun. iki öne düşüyordu hatırla. iki çarpı fx oldu mu oldu. Bir de içinin türevi, yani kendinin türevi. F'nin türevinde x. Üstünü biraz azalttım.
Fx kaldı, bir de kendinin türevi. Güzel. Aşağıda sadece g'nin türevinde x görüyorsun zaten. Şimdi tek yapmam gereken bu türev değerlerine ulaşmak değil mi? Yani biz şunun cevabını arıyoruz. X yerine üç yazdığımda benim bu soruda gördüğüm ifadelerin cevaplarını yazmam gerekiyor hocam. Hocam F üç belli. Orada kasacak bir şey yok. Aynen öyle. iki çarpı F üç kaç hocam? F üç ikiye gidiyor. iki çarpı F'nin türevinde üç. Türev tanımı. İşte rehber matematik. Hani abone, R M tayfa. Abone olanlara söylüyorum. Abone olmayanlar olsun zaten. Onu söylüyoruz. Hatırlatmak gerekiyor. Ben Mendebur Lemur'un yalancısıyım. O öyle dedi. Hatırlat dedi videolarda. Tamam dedim ben de. Devam ediyorum. Bak şimdi burada bir teğet var mı? Var. Bu teğeti çekmiş miyim? Yani bu noktasında bir teğet fonksiyonu var mı? Var. Teğetin eğimi bana ver, neyi verecek? O noktadaki türev değerini verecek. F'nin türevinde üçü nereden bulacağım? Buradaki eğimden. Burası iki birim. Burası dört birim. iki bölü dörtten cevap ne gelecek? bir bölü iki gelecek. Ah, oh. Sen ki var ya türevi çözmüşsün eğer böyle çözdüysen. F'nin türevinde üç, bu biraz şey yapıyor, korkutuyor değil mi? O da burası. Ama bu doğruya teğet çekeceğim. Ya doğruya çektiğin teğet yine doğrunun üstünde olur. Hatta bak azıcık analitik biliyorsan ben sana şunu yazayım. Bunun e, eğimi kaçtı? bir bölü iki idi hocam. Bak bir bölü iki x bıdı bıdı diye giden bir denklem bu. İstersen bul denklemi. Sen türevini aldığın an zaten birinci dereceden denklem. Eğim ne kalacak sana? bir bölü iki kalmayacak mı ya? Bu kadar bu iş. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. iki kere iki dört. Baktım seçeneklere. Dedim ki vurdum cevabı Ceyhan'a. Bir videoyu daha bitirdik beraber ama gönder gönder gitsin diyorum. yirmi dokuzuncu fey. Ellerinden öper. Hatta yetmez. Aslında ben burada tamamını ödev bırakmak zorundayım sana arkadaşım. Ben niye öyle dediysem. Sayfa kaçtı? Sayfa seksen sekiz seksen dokuzdu. Ondan sonra türev uygulamaları adı altında efsane soruların olduğu kaçıncı test sayfaya kadar? doksan dokuza kadar sorular var. Sonra karma test var. Geçmiş olsun efendim. Her ayrılık hüzünlüdür ama rehber matematikteki ayrılıklar hüzünlü değildir. Rehber matematikte bir kampın sonuna geldiğimizde yepyeni bir kamp başlangıcıdır o. Ya da seni o üniversitenin kapısına uğurladığımız videodur. Ne dersin? Yalnız bir video daha kaldı. İçime sinmedi. Bir soru avcısına hak etti bu türev. İster mi? Yorumlara sen yaz. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.